Oynama başarısını göstermiş tek oyuncu. Fenerbahçe. Eğer geçen sene Bursaspor şampiyon olmasaydı Türkiye'de şampiyonluk kazanmış 4 takımda oynayan tek oyuncu olacaktın.
Evet.
Şimdi bir Bursa kaldı.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Ben aslında dört büyük takımda oynamak istemedim. Şartlar beni oraya götürdü.
En piyangodan çıkan, seni en çok şaşırtan hangisine gitmekti? Trabzon mu? Galatasaray ikinci dönüşü gelişin mi?
Şimdi ben Siirt Jetpa ile anlaştığım sene tabii benim bonservisim şirkete geçti.
Fener mi?
Ben Siirt'e gittim. O zaman şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray ikisi birden birbirine girdiler yani beni almak için. Ben Siirt'e gittim uçakla, dönüşte bir yere imza atmam lazım. Hem Fener istiyor hem Galatasaray istiyor. Yani öyle kararsız kaldım ki. Devamlı bu taraftan 50 kişi arıyor, bu taraftan 50 kişi arıyor. Ben diyorum ki ya nereye gideyim arkadaş diyorum. Hani oraya mı gideyim, <laughs> buraya mı gidiyorum? Ona soruyorum, o bir şey söylüyor. Öbürüne soruyorum, o bir şey söylüyor. Yani benim burada bir şeyim de yok. Hani menfaatim de yok olayda. Ben para kazanmayacağım bu işten. Ben zaten anlaşmamı şirketle yapmışım.
Hı hı.
Buralarda ben zaten yani kulüplerle bir alakam olmayacak benim. Ama öyle kararsız kaldım ki oraya mı gideyim, buraya mı gideyim? Sonuçta Fenerbahçe'yi tercih ettim. Ama o zaman için şunu söylüyorum, çok büyük hata yaptım.
O zaman için.
Tabii çünkü Galatasaray'da oynasaydım o sene, neden hata yaptığımı da söyleyeyim. Galatasaray'da oynasaydım UEFA şampiyonluğunu kazanan takımda oynamış olacaktım ki eğer o takımda oynasaydım %100 ben yurt dışına devam ederdim oradan. Çünkü o zaman çok iyiydim o zamanlarda yani. Hani fizik olarak, güç olarak, kafa olarak çok iyiydim o zaman.
Peki daha sonra da sen gösterdiğin performansla yurt dışından Bayern Münih olmak üzere başta çeşitli takımların ilgisini çektin. Ama o zaman araştırdıkları zaman çıkmayacak mıydı bir şey?
Abi bizi araştırdılar mı vazgeçiyorlar.
Ya da o zamanlar yok muydu daha?
Şimdi Alpay'ın Aston Villa'ya gittiği dönemde mesela ben de İngiltere, Londra'daydım. Beraberdik biz. Ben de Bobby Robson o zaman bir iki takım, Gordon Milne falan da vardı. Ben de birkaç takımla görüştüm orada mesela. Şimdi biz bir aşamaya geliyoruz mesela. Ben Inter'le falan da görüştüm mesela Milano'da.
Hı hı.
Yani onların menajerleriyle falan çok görüşmeler yaptık ama şimdi adamlar herhalde araştırıyorlar yani ne bileyim. Biz tamam o futbol olarak iyiyiz. Hakem düdüğü çaldı mı iyiyiz de. Maç bittikten sonra iyi değiliz yani.
Bitiş düdüğünden sonra
<laughs> Bittikten sonra ben pek şey değilim yani. Yani çok cazip gelmiyorum.
nasıl yani? Ama sen biraz önce kendin söyledin. Sahadaki performansına bakacaksın. Tabii futbolcu rahip değil ya, imam değil ya bu.
Ya biraz da istatistiğe şimdi Türkiye'de işleri çevirmek biraz kolay. Öyle yani bir maça çıkıyorsun mesela işte Galatasaray maçı golü atıyorsun. Ondan sonra ne yaparsan yap çok kimsenin umurunda olmuyor yani. Sonuçta işi bitirdikten sonra rahatsın. İstediğini yap. Ama Avrupalılar biraz şeye bakıyorlar.
Sergen bir gün yine kadro dışı.
Devamına bakıyorlar yani kritik şeye, istatistiğe.
Sergen bir gün kadro dışıydı. Şeyde bütün basın peşinde.
Bir yönetici hakkında fazla ağır konuşmuştu Beşiktaşlı. Kadro dışı kalmıştı. O zaman da bizden dediler ki, o zaman Show TV'deyim ben tabii. Acun dediler ne yapıyorsun, ne diyorsun? Akşam habere getiriyorsun Sergen'i. Yani ama herkes peşinde çünkü çok enteresan bir durum var. Yani en yüksekte olduğu bir dönem yine futbol olarak. Kadro dışı olması zaten sansasyon olmuş. Canlı Haber'e o zaman çıkarmıştık. Reha Muhtar Canlı Haber'deydi. Şeyde Show Haber'deydi. Ben gidip ikna etmiştim de Show Haber'e gelmiştik beraber. Gece Show Haber'de dobra açıklamalar yaptı Erdal Acar'la beraber. Yönetici de Erdal Acar. <clears throat> Hangisi futbolcu, hangisi yönetici belli olmadı o akşam.
Oradan sonra nereye gittiniz onu merak ediyorum ben.
<clears throat> Erdal da çok genç bir yöneticiydi. İkisi beraber çıktılar yayına. Kim futbolcu, kim değil belli değil.
Belli değil.
Erdal o kadar savundu ki Sergen'e, beraber yolladılar ikisini. Zaten Beşiktaş'ta.
<laughs> Derler ya, dur içime doğdu ben kullanayım. Dur içime doğdu ben.
Onu şey söylüyor.
O ya, doğru mudur değil midir şimdi?
Onu Ahmet Dursun söylüyor onu bizim.
<laughs> Ahmet Dursun mu?
Şimdi maçlarda hep mesela şimdi beraber oynadığımız dönemde bir free kick olur. Atacağız da free kick olduğu zaman genelde ben kullanıyorum. Mesela topu dikiyorum hemen Ahmet Dursun geliyor. Böyle yapıyor. Abi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeyim mi dedi. Söyle Ahmet diyorum. İçime doğdu. Ya ne doğdu Ahmet içine?
Peki şey doğru mu? Sen hani galiba genç takımdayken aşırı derecede frikik gol atar mısın? Doğru mu?
Orada hiç kaçırmıyordum zaten yani.
Yani genç takımdayken Sergen topun başına geldiği zaman bir grup santraya doğru yürümeye başlıyormuş.
Orada tabii canım orada çok atıyordum da şimdi ilk A takıma çıktım. Bu free kick olayı çok gündeme geldi tabii bizim kulüpte doğal olarak. Ben yeni A takıma çıkmışım. Yine öyle bir maça çıkıyoruz. İşte Metin Ali Feyyazlı kadro falan oynuyor. Son 89-90'lara doğru bir free kick oldu şimdi. Ben de o zaman yeni çıkmışım böyle tıfılım yani A takımda da. Ben dedim ki açılın. <laughs> Bırakın falan filan.
Oo.
Dediler ki ne oluyor, bırakın dedim, geçin dedim, ben atarım dedim. Gol olur bu falan filan. Zaten farklı öndeydik yani. Ya topu diktim bir koydum denize gitti top kalenin arkasında. O deniz tarafındaki kale var ya.
Atlardan mı daha iyi anlarsın yoksa futbolculardan mı?
Vallahi o biraz ülkede değişik o durumlar.
<laughs>
Ben şunu söyleyeyim mi? Bak ben sana net bir şey söyleyeyim mi? Futbolcudan anlamak çok önemli değil. Çünkü futbolcudan herkes anlıyor artık. Herkes o havada yani.
Herkes değil mi?
<laughs> Atlardan anlamak daha önemli bence. Ondan herkes anlamıyor en azından.
Daha önemlidir. %100 doğru. Ben mesela
Orada bir ayrıcalığımız olabilir yani. Ama bu tarafta yok fazla. Burada herkes anlıyor.
Peki ben hatırlıyorum, biz bir gün bir yerdeydik ve biri bir kağıt kalemle geldi. Ben de imza isteyecek senden zannettim. Abi <laughs> tahmin yapar mısın dedi.
altılı tahmin.
<laughs> Tahmin istemişti.
Biraz ben de senin açıklarını anlatayım o zaman. Şimdi biz Bodrum'dayız bir gece.